İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen en sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkım bir gül, bu şiddet bu celal. Sen olmaz dökülen kanlarımız sana helal. Hakkıdır hakkı tutan milletimin de istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana sünger vuracakmış şaşırım. Kükremiş sel gibiyim ben şehire yaşarım. Yırtarım dağları engeller semaş taşırım. Gagın afakını sarmış saçılık zehre doğar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattin var. Ulusun korkma, söyle öyle bir ima var. Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, ruhum alçaklara uğratma sakın. Siper et göllerini dursun boya sıcakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastır yere, toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır ata, verme dünyada aslan o cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı cüda etmesin tek vatanından, beni dünyada cüda. Ruhun sen ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne mahrem eli. Beyzanlar şehadetlerin dinin temeli. Bedi yurdumun üstünde benim emri. O zaman vec ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh mücerret gibi yerden naşım. O zaman o zaman yükselerek karşı diğer belki başım. Dalgalan sana şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarım hepsi ebediyen sana yok, lıkma yok gitmekler. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakkı tutan milletimin de istiklal.